Bahattin oğlum bizim burada ne işimiz var? Sen bu adamın burada olduğundan emin misin ha?
Ya benim belgelerim var, belgelerim. Al, dün akşam İstanbul'un en pahalı restoranında yemekte. Ha, sabah Polonezköy'e kahvaltıya gitmiş.
Ya tamam tamam Allah aşkına yeter.
Aa bunu da demin atmış, buradan check-in yapmış. Ay benim anlamadığım sen ne ara bu kadar parayı buldun da buralara geldin be adam ya. Allah Allah ya. Yüz nakli mi yaptıracak acaba? Aa, o kadar mı korkuyor bizden?
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba. Saat iki randevusuydu değil mi? Masaj ve badem göz ameliyatı.
<laughs> Ne münasebet canım. Siz bu gözlere baksanıza bir hanım hanım. Benim böyle bir şeye ihtiyacım var mı sizce? Bakın buyurun dalından yeni düşmüş badem. Değil mi Nurettin amca?
Tabii tabii. Evet badem göz ve e, masaj için. O yüzden geldim.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Oğlum sen git şunu oyala, ben de o arada adama bakayım.
Nasıl ya? Git şunu oyala. Ben hani ameliyat mı olacağım ben?
Ya saçmalama ne ameliyat? Hadi yürü, yürü, yürü git takıl sen.
Buyurun.
Ameliyattan sonra böyle görüneceksiniz. İnanın size çok yakışacak.
Ney? Doktor bu ne? Ben Türk vatandaşı olarak girdiğim bu klinikten uzak doğulu olarak mı çıkacağım? Resmen Japon olmuşum, ben Çinli olmuşum.
Beyefendi, şimdi bu ameliyat çok revaçta. Zaten yakışıklıydınız. Daha da yakışıklı olacaksınız.
Aslında Tuğçe'm de çekik gözlü sayılır yani. Gezeriz çekik çekik el ele. Ha doktor?
Yani.
Okey.
Gel.
Doktor bey bir kontrol hastanız gelmiş. Hızlıca bir şey soracakmış.
Hemen geliyorum. İki dakikanızı rica edeceğim.
Buyurun.
Siz uzanın.
Ay.
Öncelikle maskenizi uygulayalım.
Bakalım. Oh.
Hı. Tamamdır. on beş dakika bu şekilde bekleyeceksiniz. Ardından ben gelip maskenizi alacağım. İyi istirahatler.
Allah Ziya abi senin de bilmediğin şey yok. Helal olsun ha. Bahattin. Ziya abi. Şimdi dedi. Göremiyorum ki hiçbir şey.
Oh çok iyi geldi. Vallahi buraya bile niye geldiğimi unuttum şu anda.
İşlem için gelmemiş miydiniz?
Evet, işlem için geldik. Ziya'ya uygulayacağımız işlem için geldik.
Ziya?
Ziya. Ziya. Ziya.
Beyefendi ne oluyor?
Hanımefendi, buralarda kıvırcık saçlı, esmer, adı Ziya olan birisine denk geldiniz mi?
Yani beyefendi buraya sürekli birileri gelip gidiyor. Yani biraz daha detay verseniz belki hatırlayacağım.
Detay işte ne bileyim ben, esmer, böyle Meksikalı tiplere benziyor. Ama aşçı. Ama Türk yani, sonuçta Türk.
Bıyıklar da var mıydı?
Olmaz mı? İnce ince bıyıkları var.
Orta boylarda.
Evet.
Kendisi şu an burada.
Ziya. Martin Bey.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.